Sağ ayağını vurdu, sol ayağını tutup duruyor kız ya.
Ya nereden biliyorsun kızın ayağını sonradan
Sağ ayağını vur.
Gördük
vurmadığını?
Ya gördüm burada gözümle, gördüm.
gördük. Hem de koşa koşa gitti.
Ama bak
Ya bir de utanmadan göz değdi falan diyor.
kız öyle bir şey yaptı diyorsun ya.
Bak beni sinirlendirme Rabia. Bak beni sinirlendirme.
Kız amacına ulaştı ama canım.
Ne amacı ya?
Evet bak amacına ulaştı.
Ulaştı ya.
Adnan'ı kendine.
Ulaştı, ben onu bozmayacak mıyım zannediyorsun?
E boz o zaman.
Ha yayında söylemeyecek miyim neyin ne olduğunu?
Allah Allah.
Aynen sağını vurdu solunu bir şey orada. Aynen.
Adnan. Bu ne ya?
Ben daha küçüğüm, bilmiyorum böyle şeyler.
Ay sinirlerim bozuldu.
Ben büyük değilim yavrum, sen çok ufaksın.
Daha genç kızım ben, sen teyze olmuşsun.
Ufaksın, ufak.
Ne konuşuyorsun ya?
Anlıyor musun? Bak böyle
Çıtır.
Ne konuşuyorsun sen ya?
bakıyorum sana. Bak böyle bakıyorum sana. Görüyor musun?
Teyze, ne konuşuyorsun teyzeciğim?
Böyle bakıyorum. Ve orada kalacaksın her zaman.
Kulaklar da gitti herhalde.
Ve orada kalacaksın her zaman çünkü sen busun.
Below.
Ben büyük değilim, sen ufaksın.
Kulakları da gitti herhalde.
Teyze sen büyüksün ya.
Kadın kadın.
Ne bileyim bir bardağım vardı benim.
Teyze dediği 30 yaşında, sen kimlere teyze <laughs> diyorsun anlamadım.
O kaç yaşında?
28 yaşında bana gelmiş teyze diyor.
Siz mi?
Kaç yaşındasın?
22.
20?
2.
Daha kahveni içemeden, çayını içemeden.
Kaç?
22'ymiş.
Ay duruyorsun ama ben sana
Ya bu enerjiyi
Ay teşekkür ederim.
35 falan derim mesela.
nereden buluyorlar ya?
Sen de teyzem gibisin.
Ben sana 35 derim. Vallahi kusura bakma, bana kimse 30 yaşındasın demiyor.
Teyzem gibisin. 5 sene sonra babaannem olacaksın sen.
Kimse bana 30 yaşındasın demiyor. Hepinizden de genç duruyorum.
Hepimiz söylüyoruz. Dün hepimiz
Kusura bakma.
Hepimizden mi genç
söyledik.
Abi bir tek Deniz
duruyorsun?
Aycan dün senin elini öpmedi mi?
Hayır Deniz.
Aycan dün senin elini öpmedi mi?
Evet, saygıda kusur etmeyecek, öpecek bundan sonra.
Öyle mi?
Sen rahat ol. O onunla benim aramda. Sen karışma.
Sen rol yapıyormuşsun.
Ya.
Sen rol
Yo
Ya şurada
yapıyormuşsun da.
çıkarken takılmadı mı?
kapaklandım ya.
Yardım etsene.
Takıldı.
Görmediniz mi?
Rol yapıyor. Ben dedim ki oh dedim. Konuşuyorsa bile amacına ulaştı. Sana ne dedim? Bana hepsi yüklendi.
Ya Aycan'a yardım et.
Hepsiyle de konuştum.
Ben o kadarını nasıl yapabileceğim?
Kız bileği kırmızı,
Ya.
Kız kıpkırmızı bileğim ya.
kıpkırmızı.
Aynen aşkım.
Kıpkırmızı bileği.
Bu kadar insan bana diyorlar ya hani vicdanınız yok mu diye
Hepsi seninle dalga geçti.
Didem senin taklidini yaptı.
millete. Bak bir dakika.
Asıl onların vicdanı yok.
Millete vicdan
Kıskanç, kıskanç,
Kıskançlar kızım.
Aşkım millete vicdan muhasebesi yaptılar ya.
kıskanç.
Asıl kendileri benim bileğime bak ya.
Kıskançlar aşkım.
Kıpkırmızı.
Ama onun inanıp inanmaması benim için umurumda değil. Adnan gördü bileğimi dedi yani burası böyle.
Ben dedim ki rol yapsa bile amacına ulaştı kardeşim, alkışlıyorum dedim.
Gayet de merdim.
Yazık.
Tolga yardım edeyim dedi. Ben dedim Adnan yardım etsin valla.
Hayır benim böyle bir şey kullanabileceğimi nasıl düşündü ya?
Aynen öyle.
Kızın bacağı kıpkırmızı oldu be.
Kız rol yapıyor dediler, ne rolü?
Şuna bak ya.
Cidden kıpkırmızı.
Baksana yürüyemiyor.
Abi bak nereye vurdum biliyor musun? Tam şu şuralar var ya bak bu beton. O tahta değil yani beton o. Tahta görünümlü beton.
O burada yaptı diyor. Didem ben gördüm nasıl burktuğunu diyor.
Kendini diyor burktu diyor, taklit etti seni, böyle böyle yaptı.
Burada yaptı diyor.
Ay dedi, Adnan böyle yapıyor.
Ben gördüm hiçbir şey olmadı diyor.
Seni çok kötü taklit, hep sizi korudum yani.
Bir de sözde bana diyordu yaşı için bel altı vurdu diye.
Ben de bel altı vurdum gerçekten. Teyze sen anlamazsın dedim.
Gel otur hayatım. Uf, aşkım kemiğimi bükemiyorum.
Buna dokunabilirsin bu sefer.
Ay aşkım çok
Bak çikolata aldım sana.
Baksanıza bak.
güzel. E sen almadın mı o?
Şu nasıl bir...
Ya kıpkırmızı.
Ben bunu nasıl yapabilirim?
Buz koysak mı da acaba?
Bak gel Rabiş aşkım, bana inanıyorsun ama bir gel gör.
Peki ben bunu fotoğrafımı... Bak ayağı kızarmış kızın.
Bak.
Yalancılar.
Dokunma.
Ay yalancılar.
Kemiğe gitti.
Kızım bunlar var ya insan değil çok çok.
Bir de millete vicdan yapıyorlar.
Onlar vicdansızlar asıl. Ya kıza rol yapıyor dediler ya.
Orada var ya iki daha çıktı.
Bir de gördüm diyor kız, diyor ki görmedi.
Görmedi. Burada kim oturuyordu bilmiyorum. Ben şurada Merve gördü benim düştüğümü.
Bunlardan korkulur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.